Kızlar amına kızlar, yedi kızlar, kızlar amına kızlar, yedi kızlar amına kabul, amına kabul, kabul, amına kabul, amına kabul, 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 kabul.
Duvar ya mı?
Söyle. Abi.
Devam.
Doldu kuzum doldu, doldu kuzum, doldu kuzum, doldu. Doldu kuzum, doldu kuzum, doldu kuzum, doldu kuzum, doldu kuzum, doldu. Erzurum'da tren kaçmış, tren kaçmış mı, tren kaçmış mı, mı? Tren kaçmış mı, tren kaçmış mı, tren kalktı, tren kalktı. Tamam.
Karlar yağdı.
Erzurum dağları da.
Tamam bitti.
Söyle.
Ya tamam tamam.
Abi bitmedi mi? Şey bant bitmedi.
Dağlar var.
Söyle. Dolmadı.
Evet.
Çabuk söyle.
Dolduysa, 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 esa. Dolduysa, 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 esa, doldu, doldu. Doldu, kala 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 kala. Doldu, kuzum, doldu, doldu, kala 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 kala.
O ne oluyor?
Tamam.
Bitmedi.
Evet, tamam, tamam.
Daha iki dakikam var. Söyle.
Evet, tamam, tamam.
Bak, bak bir daha çekmem ha. Söyle o zaman ha.
Doldu, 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 geliyor doldu, doldu.
Hayret bir şey.
Doldu, ise doldu, ise doldu, ise doldu, doldu. Doldu, ise doldu, doldu, ise doldu. Tamam.
Sakın mı bu?
Bitti.
Seyit abine ne diyorsun?
Sen söyle.
Sen söyle. Abine ne diyorsun?
Ben söyleyeyim.
<laughs>
Söyle.
Ya ya da ben söyleyeyim.
Hadi söyle. Çekiyorum, hadi söyle.
Ya da yok yok ben.
Söyle söyle. Hadi sen söyle. Söyle.
Ben bilmem ki.
Necdet biliyor, sen bilmiyorsun hayret. Söyle.
Ben bilmem.
Türkü bilmiyor musun sen? Hı?
Söyle sıra.
Bir tane biliyorum.
Söyle o zaman.
İçer misin?
Sivas'ın yolları.
Tamam söyle.
Sivas'ın yollarına çıkaydım dağlarına.
Sen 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 sen.
Bırak ben beni vuran, ölüm gitmez sorma.
Dokuz.
Siyah saçın dolan dolan, önünde kurbanın olan. Eğer başka yar seversen, bu ellerden nasıl duran?
Hani bak. Mesela. Sakın tekrar.
Sivas'ın yollarına çıkaydım dağlarına.
Tamam.
Bırak ben beni vuran, ölüm gitmez sorma.
Tamam.
Tamam.
Şimdi Ajdar söylüyor.
Doldu kuzu, doldu kuzu, doldu kuzu, doldu kuzu, doldu kuzu, doldu deli, doldu ata, ödül ata, ödüler. Doldu kuzu, dedi kıza, dedi kıza, doldu kuzu, doldu, doldu kuzu, doldu kuzu. Leyli, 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 leyli.
Yar verdi be.
Doldu belli, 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 belli. Aman belli belli, doldu kardeş, yeni kardeş.
Kadehler doldu diye mi?
Doldu kamu, doldu kamu, ama kamu, kamu, ama kamu, kamu, ama kamu, kamu, ama kamu, ama kamu, ama kamu, ama kamu, ama kamu, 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 kamu. Doldu kızı geldi kanka, yavrum, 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 kanka, yavrum, yavrum, dedi kıza, yavrum.
Harun ulan.